Konya'da on sekizincisi düzenlenen Mistik Müzik Festivali kültürel değerleri tanımaya ve tanıtmaya devam ediyor. Festival farklı ülkelerden onlarca sanatçıyı ağırlıyor. Konya'ya gelen İranlı sanatçı Ali Rıza Gorbani, Mevlana Müzesi'ni ziyaret etti. Gorbani ziyaretin ardından gazetecilerle bir araya geldi.
Konya deyince herkesin zihnine Hazreti Mevlana geliyor. Benim de aynı şekilde tüm dünya gibi aklıma Hazreti Mevlana geliyor.
Kendisinin de herkes gibi bir mürit olarak Hazreti Mevlana'nın karşısına çıktığını ifade eden Gorbani, mistik müziğin önemine değindi.
Herkes gibi bir mürit olarak ben de Hazreti Mevlana'nın karşısına çıkıyorum. Tüm dünyada büyük insanları tanıtmak için bu tür festivaller ve mistik müzikler güzel olabilir. Tüm dünyada böyle şeyler yapılıyor. Hazreti Mevlana için de böyle şeylerin yapılması güzel.
İranlı sanatçı Mistik Müzik Festivali ile ilgili ilk düzenlediği yıl olan iki bin dörtte ve sonrasında dört kez daha bu organizasyonda yer aldığını söyledi.
iki bin dört yılında ilk başladığında ve sonrasında dört kez daha Mistik Müzik Festivali'ne katıldım. İnşallah bundan sonra her sene geleceğim.
Gorbani son olarak Perşembe günü Azerbaycanlı sanatçı Alim Kasımov'la festivalin kapanış konserini vereceklerini belirtti.
Bu sene Hazreti Mevlana'nın doğum günüyle alakalı musiki dünyasında en değerli isimlerden bir tanesi olan Alim Kasımov'la birlikte bir konser vereceğiz. İnşallah Mevlana için tüm çabamızı sarf edeceğiz.